Merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit, Oyuncu Dünyası'ndan. Bugün sizlerle e, yeni nesil e, roleplay'de oynayacağız. Adım Matev, alt oyunu karım, üç level'ım. Bakalım, toplam otuz k paramız var. Araçlarımız üç level'ım. otuz k paramız var. Infernos, Firavay, Sultan, Süper Gitti Sağlam. Infernos'u bir alalım. Arkamızdaymış. Sonra tanıdığım kişiler Michael Lasnier. Lasnier diye bir tane arkadaşım vardı benim. Leonardo Lasnier. Tanıdık geldi alalım. Buradan eğer adminler beni izliyorsa selamlar. Selam yani adminlere. Binelim. Şu anda on sekiz F P S alıyorum. İyi. Yani iyi gidiyor. Bakalım araba sürerken kasacak mı derken F P S'im araba, araba bindiğim anda F P S'im düşüyor. Bakalım pingim de yüksek. Abi ben bu ayarları bir dakika. Am motor. Am motor. Bir dakika beyler. Ben benim mod var. Save modu. Onu da sileceğim. Dur ya. Neyse. Neyse böyle oynayalım biraz. Artık yapacak bir şeyim yok. Ama diğer videoda F P S'in yükselmesini e, yaparım yani. Dayı satıyormuş. Takas varmış.
Abi ya çok şey var. Ya bir git oğlum ya. Kapat kapat. Senin iyisi ara, arama beni. Sen iyisi arama beni. Allah fidi. Buradan Doruk abime selamlar. Doruk abi. Seviyorum seni Doruk abi. Helalsin. Doruk abi bir Twitch yayınında bu sefer V I P kazanamadık ya. V I P yemin ediyorum V I P'miz yok. Ama Doruk abi seni seviyorum. Bundan süper, süper olmasın yani. Seviyorum. Eray abi ve Yasin abi selamlar. Çok like var beyler bak. Diğer e, diğer videoda like geçmiş olur. Al işte. Lan bir de oğlum üst üste üst üste mi insanlar? Yemin ediyorum polis var. Polisler bulursa biz bitti. Ben bittim yani. Polis direkt zaten like de var. Pink de var. Ben şimdi e, ne yapacaktım? Aynen arabayı boyayacaktım. Beyler bak aracı ben bu renkte aldım. Aracı gittim boyatıyorum. Şey park yazıyorum. Yine oğlum arama arama. Adama bir şey soracaktık. Soramadım. Kapattım. Arıyor hala. Ama sen kız takıldı peşime. Hey ben. Hey hop hop. Hadi oğlum ya. Benim tip ne anasını satayım. Lan! Adam şey girdi tabi. Ondan böyle oldu. Tamam. Hay senin ben dedeni. Dedenin ki. Oğlum bak git lan. Bak bak abi bak. Oğlum bak lag olmasa var ya sıçardım ağzına. Silahım yok ama. Materyal var ama silahım yok. Oğlum aileli değilim. Ama aile arıyorum. Beyler aileniz varsa.
Lan! Beyler Infamous kaça aldın diyorsa diyorsanız iki yüz seksen K'ya aldım. Bir tane Infamous vardı bende, üç yüz K'ya sattım, iki yüz seksen K'ya aldım bunu. Ee, sattığım aracın rengi böyleydi. Ama bunu aldığım araç pembeydi. Ben bunu buna boyattım yine. Çok güzel görünmüyor mu? Kahverengi özellikler de aynı. Beyler eskiden ben de dilenciydim. Herkesten para istiyordum. Yemin ediyorum herkes bana para verdi. Tamam, herkes, bütün abilerim. on K, beş K falan herkesten para aldım. Allah Allah, artık buraya geldim. Ben bunları arkadaşlardan T S yedi yüzün T S'si herkesten para dileniyor amına koyayım. Herkes de veriyor para. Bütün arkadaşlarımdan para. Aga param var mı? Aga para lazım. Artık zengin oldum oğlum. An ananın bak, ben buradan düşersem çok kötü olurum. Ananın ki. Ananın A ama bak. Ee, şimdi de bazıları benden dileniyor para. Gidiyorum ben on kırk K elli. Oğlum bak. Şimdi otuz K param var bakın. Gördünüz değil mi? Toplam param otuz. altmış K para vardı toplam. altmış K'dan şey istiyor. Herkese de attım para beş K on K falan. Topluca vermedim bir otuz K'ya. Verir miyim oğlum? Herkese dağıtırım tabii. Ben öyle şey değilim. Neyse beyler, e, bu kayıt yeter o kadar. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.